Yaşında hem anne oldum hem baba oldum. Onun sayesinde.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Havvanur ve Murat arasındaki sular durulmazken Havvanur hastaneye gitti ve hastaneden gün aldı ve çocuğu yani Kemal Esef'i sünnet ettirmek için her yola başvuran Havvanur bu işi de halletmiş oldu. Fakat Havvanur'un istemediği bir olay başına gelecekti ve bunu Murat ben olmadan o çocuğumu hiç kimse sünnet ettiremez diyordu ve Murat çok ciddiydi. Havvanur asla bu işi yapamazsın, sana izin vermem dedi ve Havvanur ona inat olsun diye çocuğunu sünnet ettirecek ve hatta belki de sünnet düğününü programda yapacaktı. Ve Havvanur gerçekten çok düşünceli bir şekilde konuşuyor ve hem annelik hem de babalık yaparım ben çocuklarıma diyordu. Çocuklarına her şeyi yapıyor ve Murat 123 gündür hala daha çocuklarını görmüyordu ve Murat'ın çocuklarını görmemesi herkesi şok ederken Songül Karlı Murat'a çok sinirleniyordu. Çünkü iki çocukla Havvanur'u yalnız başına bırakmış ve hiç de onun arkasından öylece sadece konuşuyor ve hiçbir şey söyleyemiyordu. Ve Esef Bey programı aradığında gerçekten çok sinirlenmişti ve ne olur Havvanur artık yeter, buraya gel yoksa seni silerim diyor dedi ve Havvanur gözyaşlarına boğulmuştu. Hatta daha sonra Murat programa bağlanınca bizden artık olmaz, Songül abla, Uğur Bey artık fazla uğraşmayın, bizi artık rahat bırakın diyordu. Çünkü Havvanur'la ben artık ne yapsanız olmaz, ben oraya gelmem ve zaten oraya gelmem için bana 20 bin lira en az para ödemeniz gerekiyor günlük dedi ve Murat'ın bu sözlerini duyan herkes şoke olmuştu. Çünkü programa gelenler ya 1000 lira ya da maksimum 2000 lira para alıyorlardı ve Murat günlük 20 bin lira istiyordu ve bu gerçekten program ekibine çok fazla gelmişti. Bu yüzden de Murat'ı aramayı bıraktılar ve Havvanur ise sadece Murat'ı düşünüyor ve İstanbul'daki program yapma sebebinin yani sünnet yapma sebebinin aslında Murat'ın o sünnet düğününe gelebilme ihtimali için yaptığını Esef Bey itiraf etmişti. Ve Havvanur sen o sünnet töreninde Murat'ı bekliyorsun, ben seni çok iyi biliyorum, hemen oraya gel, yoksa gelmezsen ben gelirim ve seni zorla götürürüm dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.